Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Çocuk sahibi olma isteği her zaman doğal yollarla karşılık bulmayabilir. Bu noktada tüp bebek tedavisi pek çok çift için yeni bir umut kapısı aralıyor. Peki Türkiye'de bu alandaki başarı oranı ne kadar yüksek?
Oldukça yüksek, dünya standartlarıyla birebir aynı diyebilirim. Çünkü bu işin özellikle mutfağı dediğimiz laboratuvarı Türkiye koşullarında oldukça yüksek standartlarda hizmet veren merkezler tarafından işletiliyor. Bu laboratuvarlarda son donanım, son teknoloji, her türlü malzeme var. Ancak tüp bebek başarısının kadın yaşı, erkeğin sperm kalitesi, oluşan embriyonun yine kalitesi, transfer tekniği, laboratuvarın bu konudaki deneyimi, başarı oranlarıyla da çok yakından ilişkili olduğunu söylemek lazım. Yani özetle bu iş bir takım işi. Eğer laboratuvar donanımı, tecrübesi, başarısı gayet iyi ise bu çiftler de oldukça yüksek bir gebelik başarısıyla evlerine dönebiliyorlar. Türkiye yurt dışından her ülkeden hastayı çeken bir ülke. Çünkü oldukça yüksek standartlarda hizmet veren bir sağlık sistemi var. Sadece tüp bebek için değil, başka bütün cerrahi ya da dahili branşlar için de geçerli. Tüp bebeğe dönecek olursak her ülkeden, Amerika'dan, Afrika'dan, Avustralya'dan, Japonya, her taraftan buraya tüp bebek tedavisini tercih etmek için gelen hastalarımız var. Tabii burada önemli olan bu yurt dışı sağlık turizm hizmetini veren merkezlerin bu konuda yeterli altyapısının olması ve bu konuda donanımlı personeli istihdam etmesidir.
Tedavi sürecinin sağlıklı ilerleyebilmesi için hastayla hekim arasındaki güven bağı büyük önem taşıyor. İlk görüşmede kurulan doğru iletişim tüm sürecin temelini oluşturuyor.
Öncelikle güveni sağlamak lazım. İlk temas çok ama çok önemli ve gelecek olan çiftin ya da kişinin hekimine güven kurması önemli. Hekimine güvenmesi önemli. Biz bunu ilk olarak video konsültasyon ile yapıyoruz. Kişiyi görüyoruz, onun isteklerini anlamaya çalışıyoruz ve bunu online, sanal ortamda birebir mutlaka bu şekilde ilk temasla başlatıyoruz. Öncelikle sosyal medya hesaplarının çok dikkatli incelenmesi, hastanenin sağladığı imkanlar, akreditasyon koşulları ve daha önce uluslararası sağlık turizmi yetki belgesinin olup olmadığının mutlaka araştırılması gerekli.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.